Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere inşallah. İki renkli ip kullanacağım bunun için. Ee, şöyle mavi bir tonda ipim var. Nako Elite Baby. Ee, ipin numarasını da şöyle göstereyim size. Bakın on, on bin beş yüz otuz beş. Ee, bir de kartopu krem rengi, kartopu Baby on krem rengi ip kullanacağım. Bunun da renk kodu K sıfır on dokuz. Ee, iki renkli dediğim gibi modelimiz çok güzel, yapımı da çok güzel. E, şiş olarak üç numara şiş kullanacağım ben arkadaşlar. E, tamamen sizin tercihinize kalmış. Siz de ipinizin, elinizin ayarına göre ne renk kullanacaksanız, onu şey, e, kaç numara şiş kullanacaksanız ona göre ayarlamanızı yapabilirsiniz. E, modelimiz yedi ve yedinin katlarından oluşmakta arkadaşlar. yedi ve yedinin katları artı iki ilmek, e, daha ekliyoruz. Ben modeli size iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç ilmek üzerinden anlatacağım. Ee, sizler de benimle birlikte örmek istiyorsanız buyurun beraber örelim. Şimdi modelin ön yüzündeyim arkadaşlar. Dediğim gibi iki renkli öreceğim için ben krem rengimi, e, şişime, ipime bağlayarak şişime aldım. E, maviyle başlamıştım. Ön yüzden şimdi krem rengiyle örgüme devam edeceğim. Şimdi ön sırada ikinci yeni renge geçtiğim için kenar ilmeğimi örüyorum. Mutlaka iki renkli örgülerimizde kenar ilmeğini başka renge geçişte mutlaka örmemiz gerekiyor. Bütün sırayı düz örüyorum. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümüzün ön yüzünde ve ilk sıradayız. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi arka sıradayız arkadaşlar. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön sırada düz ördük. Arka sırada da bütün ilmekleri ters örüyoruz. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arka sırada.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Böylece iki sırayı tamamlamış oldum. Şimdi mavi ipimize geçiyoruz arkadaşlar. Krem rengini bırakıyorum. Kenar ilmeğimi örerek alıyorum başka renge geçtiğim için ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzdeyiz arkadaşlar. Üçüncü sıradayım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İki sıra bir düz bir ters krem rengi ördük. Şimdi maviye geçtik. Düz örüyorum. Bütün ilmeklerimi baştan sona kadar düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi arka sıradayım ve dördüncü sıradayım arkadaşlar. Burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön sırada bir diş haroşa oluşturmak için bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Önden bir diş haroşa olmuş oldu. Kenar ilmeğimi örüyorum. Böyle önden bir diş haroşa oluşturmuş olduk. Şimdi tekrar krem ipime geçiyorum. Kenar ilmeğimi başka renge geçtiğim için örüyorum. Bir sıra düz örüyorum burada komple bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi arka sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örmeden aldım kenar ilmeğimi. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Arka sırada kenar ilmeğimi de örüyorum ve sıramı tamamlamış oldum. Tekrar ön sıraya geliyorum. Şimdi tekrar e, örneğe geçmeden, e, modeli tam kurmadan önce tekrar mavi ipimle son kez yine bir haroşa daha, haroşa sırası daha öreceğiz. E, bu sırayı kenar ilmeğini ördükten sonra bu sırayı düz örüyorum. Ön, ön yüzde düz örüyorum. Tekrar şu haroşayı e, oluşturmaya çalışacağız. Bu sırayı komple baştan sona kadar düz örüyorum arkadaşlar. Bütün sırayı düz ördüm. Tamamladım. Şimdi arka sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzde bütün sırayı düz örmüştük. Arka yüzde de yine haroşayı elde etmek için bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Şimdi sıramı tamamladım, geldim arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi düz ördüm arka yüzde, ön yüze geldim. Böyle bir görüntümüz var şimdi. Krem rengi düz, haroşa maviyle, krem düz, haroşa. Şimdi e, mavi bırakıyorum. Krem rengiyle modelimizi şekillendireceğiz. Maviyi bırakıyorum. Başka renge geçtiğim için kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane de düz örüyorum. Şimdi burada modelimizi şekillendireceğiz arkadaşlar. beş ilmek, beş ilmek üzerinden modelimizi şekillendireceğiz. Şimdi şöyle düşündüğümüz zaman beş ilmeği şu üçüncü ilmeğin, bakın bir, iki, üç, şöyle ortasından aşağıya doğru böyle aynı hizada şu haroşanın altına batıyorum. Örüyorum ve bu ilmeği uzatıyorum. Bu şekilde. Şimdi iki tane düz örüyorum. Bir. Bir tane daha ördüm. İki. Bir tane örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar bir, iki tane daha örüyorum. Bakın kenar ilmeğini ördüm, aldım. Bir tane ördüm.
Sonra şu üçüncü ilmenin sırasından şöyle takip ederek haroşanın altından batarak bir ilmek çıkardım. İki tane düz ördüm, bir tane örmeden aldım, iki tane düz ördüm. Şimdi tekrar beş ilmek, aradaki beş ilmeği tamamladıktan sonra tekrar yine bu aynı yere şişimle şöyle batarak buradan bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu şekilde bakın böyle uzatıyorum biraz. İki tane arada düz örüyorum. Bir, iki. Şimdi tekrar buradaki yaptığımız işlemin aynısını burada yapıyorum. Bakın bir, iki, üçüncü ilmenin şöyle hizasından takip ederek aşağıya inerek şu haroşanın altına batarak oradan bir ilmek çıkarıyorum. İki tane düz örüyorum. bir, iki. Burayı biraz bol bırakıyoruz çünkü modeli kasmasın diye. Bir ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki tane daha örüyorum. Tekrar yine aynı yere sağ şişimle şöyle batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. Yalnız bu ilmekleri dediğim gibi biraz bol bırakmamız lazım, yoksa örneği kasar. Arada iki tane düz örüyorum. bir, iki. Yine bir, iki, üçüncü ilmenin hemen altından şöyle takip ederek şu haroşanın altına batarak oradan bir ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde. Biraz bol bırakıyoruz orayı. Arada iki tane düz örüyorum. Bir tane örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir, iki tane daha düz örüyorum. Yine sağ şişimle aynı yere, şuradan battığım aynı yere bir kez daha batarak oradan bir ilmek daha çıkarıyorum. Bol bırakıyorum biraz kasmasın diye. Tekrar bir düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi tekrar anlatayım arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ördüm. Geldim şu üçüncü ilmenin hemen altındaki haroşadan bir ilmek çıkardım. İki düz ördüm, bir ilmeği örmeden aldım, iki düz ördüm. Tekrar aynı yere bir kez daha şişimle batarak bir ilmek çıkardım. Arada iki ilmek düz ördüm ve bunları da aynı şekilde yapmış oldum. Şimdi arka sıradayız. Şimdi arka sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi örüyorum. Bir önceki sırada çıkardığım ilmek var. Onu örmeden sağ şişime aldım. İki tane ters örüyorum. Şu mavi ipi örmeden sağ şişime alıyorum. İki tane daha ters örüyorum. Bir önceki sırada alttan batarak çıkardığım ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İki tane ters örüyorum.
Yine çıkardığım ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İki tane ters örüyorum. Mavi ipi şu örmeden aldığım bir önceki sırada mavi ipi yine örmeden sağ şişime alıyorum. İki tane ters örüyorum. Yine şu ilmeği çıkardığım ilmeği bir önceki sırada onu örmeden sağ şişime aldım. İki tane ters örüyorum. Yine bu ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İki tane ters örüyorum. Şu aradaki mavi ipi örmeden, bir önceki sırada da örmemiştik. Örmeden yine sağ şişimi alıyorum. İki tane tersimi örüyorum. Ve çıkardığım ilmeği yine örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir tane tersimi örüp kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Arka sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ön sıradayız. Şimdi ön sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım arkadaşlar. Bir tane düzüm var. Onu örüyorum. Şimdi bu örmeden aldığım, buradan alttan çıkardığım ilmekleri, hatta şöyle yönünü düzelterek şöyle yanındaki ilmekle birlikte örüyorum. Bir tane arada düz örüyorum. Şu örmeden aldığım mavi ilmeği yine örmeden sağ şişime alıyorum. Yanında bir tane kremli düzümü örüyorum. Şimdi şu ilmekle şu ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Bunu sağ şişime alıyorum. Diğer ilmeği sol şişime alıyorum. Şöyle yönünü de çevirerek muntazam görünmesi için ikisini birlikte örerek şu görüntüyü elde ediyorum. Arada bir tane düz ördüm. Bir tane daha düz ördüm. Şimdi yine şu ilmeğin yönünü şöyle çeviriyorum. Muntazam düz görünmesi için. İkisini yanındaki ilmekle birlikte örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Bir tane düz ördüm. Şu mavi ipi yine örmeden sağ şişime alıyorum. Bir tane daha ördüm düz. Şu ilmekle yanındaki ilmeğin yönlerini değiştiriyorum arkadaşlar. Daha çeviriyorum şöyle muntazam durması için ve birlikte örüyorum. İki tane arada düz örüyorum. Yine şu ilmeğin yönünü çeviriyorum. Şu şekilde çevirdim. İkisini birlikte ördüm. Bir tane örüyorum. Şu mavi ipi örmeden yine sağ şişimi alıyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Şu ilmeğiyle yanındakinin yerlerini değiştiriyorum. Yönlerini de şöyle çeviriyorum. Şu şekilde birlikte örüyorum. Bir tane düzümü ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Bakın böyle bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi arka sıradayım.
Şimdi modelin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Burada bütün ilmeklerimi sıra başından sıra sonuna kadar ters örüyorum. Hatta şu örmediğim mavi ipi de örüyorum. Onu da ters örüyorum. Komple bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Mavi ipi de örmediğim şu mavi ilmeği de örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi tekrar ön sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün sırayı düz örüyorum. Baştan sona kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bütün sırayı tamamladım arkadaşlar. Düz ördüm. Şimdi arka sırada da bir kere daha ters örüyorum bütün ilmeklerimi bir sıra daha. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bütün ilmeklerimi ters ördüm arkadaşlar. Sıramı tamamlamış oldum. Böylece modelimizi bir kez kurmuş olduk. Buradan sonrasında artık yeniden hani modeli kurmak isterseniz yeniden hemen buradan mavi iple tekrar e, haroşa oluşturuyoruz. Tekrar krem rengi, tekrar haroşa ve modeli kuruyoruz. Model bu şekilde kendini tekrarlıyor. Ben büyük bir parçada da çalışmıştım. Bunu da size göstereyim. Kamera arkasında önceden çalıştım. Böyle arkası da şu görüntüde böyle güzel bir model. Önden görüntüsü bu şekilde. Bakın böyle tekrarlıyor model kendini. Krem renginden sonra tekrar e, mavi rengi veya hangi rengi kullanıyorsanız o renk. Ondan sonra tekrar şöyle krem rengi sırası, tekrar haroşa ve daha sonrasında modeli kuruyoruz, şekillendiriyoruz. E, yapımı da kolay, çok da güzel bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. E, bu modelden e, çocuk örgüleri, yetişkin örgüleri, yelek, hırka, battaniye her şey örebilirsiniz. Tamamen sizlerin tercihine kalmış bir şey. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.